Bugün videodayız işte. Yanımda kimse yok, tek başımayım. Ee, anam anam anam. Niye böyle bir noobluk yaptım arkadaşlar? Küreğim de yok. Ben niye kürek yapmadım? Neyse, stickle kırayım. Arkadaşlar, bu bunun anasını yaptım şu an, biliyorum. Nereye girdim lan ben? Öleceğim. Arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Ya bu ne? <laughs> Malca bir şey. Git. Oh. Ne, ne suymuş? Lan buradaydık, buraya çıktık. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Durun bir dakika. Neyse arkadaşlar. Allah'ım ya. Neymiş şöyle te oradan geldik, te oradan çıktık. Mecburdum arkadaşlar, sonra ölecektik ya. Neyse arkadaşlar ya, çok psikopat oldu gerçekten. Neyse. Ee, evet bu bölümde ev yapacağız. Yer üstüne yapacağız. Yorum gelmemiş, izleyen yok ya bize. Gerçekten. Hiç görüntülenme. Yani izleyen yok arkadaşlar bize. Ne yapak? Hala iki abonedeyiz. Ya ne yapalım arkadaşlar? Bu altıncı videom olması gerekiyor herhalde. Neyse, buraya evi kuracağız işte. Kısacası. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle odunlarımızı çevireyim ben. <sighs> Burayı keseyim arkadaşlar. Ben yapınca hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben odunları çevirdim şu anda. Evin taslağını çizelim. Ben şöyle evi biraz büyük, şemalı, şöhretli yapacağım arkadaşlar. O yüzden uzun sürecek. Birazını video dışı yapacağım. Ama neyse. Hiç sıkıntı yapmayın. Şöyle yapalım.
Ee, evi ben kimseden bakmıyorum arkadaşlar, ev yapımına. Çünkü e, kendi kendime ev yapınca daha güzel oluyor. Ben kimseden ev yapımı bakmıyorum. O kadar da noob değilim yani. Ne Neyse. Şimdi noob diye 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 banlanacağız YouTube'dan. YouTube bizi banlayacak. Sonra işimiz var. Dur bir şimdi kaç blokluk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ise bunun ortası ne olur lan? on bir ise oğlum. Neyse oğlum şuradan dalak ya aman. Ne uğraşacağız deme arkadaşlar. Uğraşmaya hiç gerek yok. Hatta üçlü yapayım. Üçlü kapı. Yeah. Üçlü kapı güzel olur. Üçlü kocaman böyle bir kapı. Yalnız üçlü kapı yapmayayım da şöyle. Daha şekil olmaz mı? Heh. İki yanına kapı koyacağım. Burası böyle blok olarak kalacak. Bence müthiş olur. Neyse. Böyle yapacağım ben. O zaman okeydir. Tamam. Yapalım. Bakalım bir kat daha çıkayım. Bu arada arkadaşlar her bölümde e, neden sizce kapanıyor biliyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar e, uygulamadan dolayısı yeterli depolama yok diye bir arıza çıkıyor ve video kapanıyor arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Yani benden değil arkadaşlar. Video programına suç atın yani. Zaten ben de fazla çekmeyeceğim. Gene video şey yapacak diye duracak diye. Evin bir taslağını çıkartayım. Evin malzemelerini hazırlayayım. Bölüm dışı ben evi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ödevler nasıl? Ödevlere gidiyor mu? Ödev vermiyor. Bazıları da bazılarının öğretmenleri bize veriyor ya. Haksızlık bu arkadaşlar. Haksızlığın büyük haksızlığı ya. Bize veriyorlar, onlara vermiyorlar arkadaşlar ya. Olur mu böyle bir şey ya? Lütfen ben buradan Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanım. Canım benim. FETÖ'cülerden koruyan canım benim. Yani lütfen bir şey yap ya. Bir el at da artık öğretmenler bize ödev vermesin. Öğretmenler acısın bize. Gel yavrum azıcık sizi, sizi seveyim desin. Ne olur bize acık acısın Erdoğancım ya. Cumhurbaşkanım. Ne olur ya.
Arkadaşlar bu arada iç çimen olarak kalmayacak. Siz gıcık olmayın. Ben yapacağım her şeyi. Yeri hatta farklı bir bloktan yapacağım. Yeri uğraşacağım. İyice arkadaşlar. Şey bloğundan yapacağım. Böyle yani tuğla birik yok, tuğla birik değil ya. Onun adı neydi? Isıtılmış taştan falan öyle bir şeyden yapacağım işte. Aklımda bir fikir var. Ondan yapacağım. Ve güzel olacağını düşünüyorum. Ya bu ne evmiş arkadaşım ya. Şuradan uzanıyor mu? Okey. Bunu böyle koyalım. Şimdi üç kat oldum. Bir iki kat daha çıkayım yeter. Video kaç dakika olmuş? yedi dakika. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ya şey yapsam mı? Ee, hani oluyor ya böyle. Arkadaşlar şey oluyor böyle hani şey vardır ya. Böyle video ayarlarından çekici ayarı buldum ben. O böyle daha bir parlak oluyor. Buğulu oluyor ama neyse ondan yapmayayım ben video ayarını. Kötü oluyor. Normal izlesinler seyirciler değil mi yani arkadaşlar? Ben çok arkadaşlar diyorum. İzleyiciler, seyirciler. Ne olur bana abone olun ya. Gerçekten bir yüz abonede göbek atacağım. Söz. Göbek atacağım da video programından dolayı facecam yok. Ee, kendimi gösteremiyorum sanırım bu video programında. Ama kendimin fotoğrafını koyabilirim. Öyle bir şey var yani. Neyse. Aslında şey bu programda olur ki. Göbek attığımı videosunu şey yaparım. Çekerim, bakarım. Yaparım aslında, öyle bir şey de yapabilirim. Şimdi bu iki kat oldu. Okey, buradan şöyle şey yapacağız.
Ee, işte böyle yapacağız. Ya odun da bitecek. Bitti bitecek arkadaşlar. Bu siyah odunlardan da ben şey yapayım. Desen falan yapayım. Güzel olur. Odun bittiğinde ben videoyu kesip ya odun bittiğinde ben direkt videoyu kapatayım. Sonra arıza veriyor arkadaşlar. Şurayı da şöyle. Sonraki videoda şey yapacağız. Ee, sonraki videoda da işte gelişmeye devam edeceğiz. Biraz maden falan yapacağız. Diamond bulmaya çalışacağız. Ya saçtım arkadaşlar. Bu arada skin'i gene değiştirdim. Şöyle demir zırhım var gördüğünüz gibi. Demir zırh. Zırh. He bu arada şey bitti. Neyse arkadaşlar, video hala bitmediğine göre. Neyse burada bitireyim videoyu arkadaşlar. on dakika olmuş. Kısa diye bana kızmayın arkadaşlar. Sonra arıza çıkıyor. Yani sıkıntı oluyor. Ee, ben evi video dışı yaparım. Odun falan da toplarım artık. Neyse sıkıntı yapmayın siz. Ee, yani yapacağım. Sonra diğer bölümde de, yani dördüncü bölümde de şey yaparız. Biraz konfor design falan yaparız. Olur yani öyle. Ev biraz dizayn ederim ben. Odalar falan yaparım. Güzel bir ev olur. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün artık sonuna gelelim. Ha bu arada ne olur iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya dislike da atabilirsiniz ama dislike ne olur elliyi geçmesin. Dislike sayısı. Zaten beni elli kişi izlese var ya, ben burada göbek atarım da neyse. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.